Ezzu billahi min şeytanir <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Ve in imra'atun afet min baliha nushuzen ev razan fela cunah alehima eyyusliha yusliha Ve sulhu hayrı ve ihtirat şu. Ve in ve tetekü fe inallahi kana bima tamelune habir ve len testatu yu en tadilu beynen ve lev harastum fela temilu kullel meyli fe tezeruha kel muallika ve in tuslihu ve te fe inna allahe kane gafurer rahim ve yette ferraka yun illahi kullen min seyati ve kane allahu vesiyen hakim ve lillahi ma fi ve mafil az ve lekad ve sayınel lezine usul min kabliküm ve iyyaküm eni tekulla. Ve in tekfuru fe inne lillahi ma semavati ve ma az. Ve kan Allahu ganiyene hamid. Ve lillahi ma fis semavati ve ma fil az. Ve kefa billahi vekil. İyyeşeğe yusibküm eyyühennâsü ve yetibi harinim ve kan Allahu ala zalike kadir. Men kane yurizu sevabe dünya fe inde Allahi dünya vel ahira. Ve kan Allahu semiyam besir. Sadakallahu lazim. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minne ve şümezzane ve rahmetane bi hürmetiyle. Fatiha.